bin dokuz yüz kırk üç yılında Philadelphia limanında yapılan bir deney, gerçekliğin sınırlarını altüst etmiş olabilir. İddiaya göre güçlü elektromanyetik alanlar kullanılarak U S S Eldridge adlı gemi radarlardan gizlenmek istendi. Ancak o gün yaşananlar hayal gücünü zorlayacak kadar tuhaftı. Deney sırasında geminin yoğun bir yeşil sisle kaplandığı ve aniden kaybolduğu öne sürülüyor. Şaşırtıcı bir şekilde gemi saniyeler içinde üç yüz yirmi kilometre ötedeki Norfolk, Virginia'da belirdi. Philadelphia'ya döndüğünde ise mürettebat korkunç bir haldeydi. Bazıları delirmiş, bazıları ise adeta havaya karışmıştı. En ürpertici detay ise geminin metaline kaynamış şekilde bulunan bedenlerdi. Bu hikaye denizci Carl Allen'ın mektuplarıyla gün yüzüne çıktı. Ancak Philadelphia deneyine dair hiçbir resmi belgeye ulaşılamadı. Eğer bu iddialar doğruysa o gün insanlık yalnızca askeri bir sırrı değil, evrenin karanlık gizemlerinden birini de keşfetmiş olabilir.